Bir mürşidi ziyarete giden insan esasında Cenab-ı Hakk'ın rızasına yönelmiştir. Elini mürşide veren mürit, gönlünü Yüce Rabbine vermek istemektedir. Günahlarından pişman olarak mürşidini şahit tutup Allahu Teala'ya yaptığı tövbe ise şeytan ve nefsin tasallutundan kurtulup sırf Yüce Mevla'ya kulluğa söz vermektir. İşte bu güzel niyet ve yöneliş şeytanı harekete geçirmektedir. Aslında şeytanın yaptığı ve yapacağı tek iş kalbe vesvese vermektir. Şeytan bu vesvese ile nefse kötü şeyleri güzelleştirir, hayırlı amelleri zor gösterir. Şeytan hak yoluna yönelen kimsenin önüne çıkıp onu boş şeylerle meşgul edip türlü türlü vesveseler verir. Kalbi olumsuz düşüncelerle meşgul eder. Gönle aslı esası olmayan şüpheler atar ve kaçar. Bu tür vesveselere maruz kalan bir insan, aklına her gelenin hayır ve doğru olduğunu zannederse perişan olur. Vesveseyi ciddiye alan kimsenin kalbinin huzuru kaçar, ibadetinin neşesi bozulur. Bu duruma düşen müridin mürşidine karşı güzel düşüncesi kaybolur. Bu tür düşüncelerin hakka ve hayra yönelen her kalbe gelebileceğini ve bunların zaten müminlerde görüleceğini bilmek ve kabul etmek gerekir. Onun için bize hakim olan bu tür duygulara itibar etmemeli ve onlardan korkmamalıdır. Kalbe gelen bu tür kötü düşünceler akılla haklı bulunmaz, dille savunulmaz ve amel olarak ortaya konulmaz ise müride hiçbir zararı olmaz. Hatta onların şeytandan olduğu bilinip reddedilerek şerrinden Allah'a sığınmakla sevap bile kazanılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, nefis ve şeytandan kaynaklanan kötü düşüncelerin konuşulmadığı ve onlarla amel edilmediği müddetçe affedildiğini müjdelemiştir. Sahabilerden bazıları Allah Resulüne gelerek, "Ey Allah'ın Resulü, içimize öyle kötü düşünceler geliyor ki, gökten düşüp parçalanmak onları söylemekten daha iyidir. Bunun sebebi nedir?" diye sordular. Efendimiz, "Bu kalbinizdeki imandan kaynaklanıyor," buyurdu. Şeytan müridi hak yolundan caydırmak ve kalbini kaydırmak için kamil mürşidin zahirine baktırır, kendi nefsi ve haliyle kıyas yaptırır ve peşinden de, "O da senin gibi bir insan, seni Allah'a o mu ulaştıracak?" şeklinde bir sürü vesvese verir. Bu tür düşünceler gerçek ilim ve irfanla aydınlanmayan gafil nefsin boş kuruntularıdır. Terbiye olmanın ve ilerlemenin esası kendini kusurlu ve hasta görmektir. Benim kimseye ihtiyacım yok demek insanı olduğu noktada bırakır.
Gerçek bir mürşidi bulana kadar akıl kullanılmalıdır. İrşat işinde alim, arif ve ehil olmayan kimseden şiddetle kaçılmalıdır. Ancak irşat ve takvası, edeb ve hayası ile kamil mürşid olduğu güneş gibi açık olan bir arife ulaştıktan sonra aklı ona itiraz için değil, itaat için kullanmalıdır. Mütehassıs bir doktorun elinde tedavi gören bir hasta, artık niçin ve nasılı bırakıp kendisine verilen ilacını içmeli, doktorun tavsiyelerine uymalıdır. Akıl bunu gerektirir. Arifler demişlerdir ki, kendini salih gören kimsenin salihleri ziyaret etmesinin pek faydası olmaz. Bazen zayıf bir müridin ayağı ve kalbi kaymasın diye kendisine mürşit tarafından güzel muamele edilir. Halbuki diğer müritler ondan daha sevimlidir. Bu, mürşidin şefkatinden ve ince siyasetinden kaynaklanmaktadır. Ashab-ı kiramdan Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh anlatıyor. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz bazı insanlara mal veriyordu. Ben de yanlarında oturuyordum. Orada bulunan muhacirlerden birisine bir şey vermedi. Bana göre onların içinde en faziletli ve ikrama en layık olanı o idi. Böyle düşünerek Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanına yaklaşıp, "Ey Allah'ın Resulü, şu falancıya niçin bir şey vermiyorsunuz? Vallahi ben onu salih bir mümin olarak görüyorum," dedim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Müslüman desen daha iyi olur," buyurdu. Ben biraz sukut ettim. Sonra dayanamadım, tekrar söyledim ama aynı cevabı aldım. Üçüncü de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben bazı insanlara böyle mal ve hediye veriyorum ki, İslam'dan çıkıp yüzüstü cehennemi boylamasınlar. Aslında kendisine bir şey vermediklerim bana bunlardan daha sevimlidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bazı insanların imanlarını zayıf buluyordu. Bunun için onlara kalplerini dine ısındıracak ve kendisine bağlayacak davranışlarda bulunuyordu. Kendisine iltifat ve ikram etmediği sahabinin ise imanına güveniyor, onu içten seviyor fakat kendisine zahiren bir iltifat göstermiyordu. Mürşitler de Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem varisi olarak onların usulü üzere müritlerini terbiye ederler. İmam Sühreverdi'nin anlattığı şu hadise de bu konuda güzel bir örnektir. Şeyh Abdülkadir Geylani'ye dervişlerinden birisi ziyarete gelince kendisine haber verilirdi.
Hazret, halvete girdiği yerden gelir, kapıyı açar, selam verir, müritle bir musafaha eder ve kendisiyle hiç oturmadan halvethanesine geri dönerdi. Henüz mürid olmayan birisi kendisini ziyarete gelince çıkıp kendisini karşılar, onunla oturur sohbet eder, ikramlarda bulunur, kendisiyle bir hayli ilgilenirdi. Bu durum bazı dervişlere ağır geldi. Hazret bunu haber aldı. Sebebini şöyle açıkladı. Himmet bir keramet çeşididir. Yüce Allah'ın dostlarına bir ikramı olan keramet, ilahi kudretin tecellisidir. Yüce Allah, peygamberlerini, aleyhisselam, birçok mucize ile desteklediği gibi, irşatla görevli velilerini de özel yetkilerle donatıp desteklemiştir. Keramet haktır, vardır ve vakidir. Keramet ikiye ayrılır. Birisi, zahiri alemdeki maddi işlerde olur. Bunun çeşitleri çoktur. Diğeri, manevi keramettir. Mana aleminde zuhur eder, kalp, gönül ve ruh üzerinde gerçekleşir. Veli için havada uçmak, ateşi yutmak, bir anda dünyayı gezip dolaşmak gibi maddi kerametler şart değildir. Ancak manevi kerametin her velide bulunması şarttır. En büyük manevi keramet, velideki sarsılmaz iman, yakin, ilahi feyiz, aşk, kalplere tasarruf etme, gönülleri Allah'a bağlama, nefsi ıslah edip kötü bir sıfatı iyi ahlaka çevirme ve gece gündüz istikamet üzere hak yolda yürüme kerametidir. Yüce Allah, kamil mürşitlere mana aleminde, ruh ve kalp ikliminde tasarruf etme, gönülleri tesiri altına alma, ilahi nur ve nazarla azgın nefisleri uslandırma ve terbiye etme yetkisi vermiştir. Onlar, mana aleminin sultanlarıdır. Onlardan iman selameti ve gönül safiyeti için himmet ve yardım istemelidir. Kalbimizin dirilmesi için feyizleri talep edilmelidir. Nefsimizi terbiye için nurlu nazarları altına girmeye can atmalıdır. Kamil mürşidler Yüce Allah'ın, eğer siz Allah'a yani O'nun dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. yüz on sekiz ayetinin sırrına ve müjdesine ulaşmışlardır. Onların üzerinde hiç eksilmeyen bir rahmet, feyiz ve ilahi destek vardır. Onlar bu destekle Yüce Allah'ın dinini yaşamakta ve gönüllere ilahi sevgiyi aşılamaktadırlar. Yoksa bu iş maddi akıl, fikir, para, edebiyat ve temenni ile olacak bir şey değildir.